Gördü. Onu söyleyeyim. Net ağacın arkası, onu söyleyeyim. Bu bombayı <laughs> hangi yarattı?
Harun.
Sarhoş işte bu kadar oluyor amına koyayım.
Lan yok, kimse yok orada.
Nasıl yok amına koyayım? Adam yattı yere orada amına koyayım.
Ha, olsa adam olurdu orada.
Olsa adam olurdu orada. Şimdi ben gideceğim ve öleceğim, bak izle. bir bir yedi.
Ah.
Asist geldi amına koyayım.
Havan atıyorlar buraya. Şurada biri var galiba.
Sen hangar değil mi?
Hmm. İki tane araba girdi oraya. Yanında da olabilir. Yan, yanında da geçmiş olabilir birisi. Orada orada içeride. Gördüm şurada.
Bayağı yedi de şey yapmadı.
Orada en az iki üç kişi var.
<clears throat> Alo Osman.
Hı.
Sen neredesin? Sen niye öyle dışarıda kaldın?
Ben
Aşko'nun hayatını kurtardım, gördün mü? Aşko kuştu. Bunun arkasından çıkan çıktı mı öldü mü? Aa, alana düştü, tamam.
Şuradalar.
Bombanız yok mu oğlum? Bombalayın hemen sol taraftalar.
Bir dakika.
Şu üst camdan atın ya.
O yok ki.
Burada.
<laughs>
Şu kutunun arkasında var bir.
Bir dakika.
He oldu. Oradan beni öldüreceksin sen. Bu kadar adamın içinde.
Vay be, birinci olduk. Ulan nasıl bomba attım Mert.